Beşiktaş forması hediye.
Galatasaray'ın kadrosunu sayar mısın?
Asla olmaz.
Say ya, bizim için ne olacak?
Asla olmaz. Ya Galatasaraylı birini çağırın, o saysın.
Say.
Ben niye sayayım? Çalım atarak belini kırmaya geliyor Rafa Silva Osimhen'in. Nerede yavrum aşağıya, devamı da yok. Annem olmasa olurdu. Zeyy T V'ye abone olun. Bu videonun altına skor tahmini yapın. Beşiktaş forması hediye.
Mert'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi önümüzde tarihi bir derbi var. Ne diyorsun? Bu maçla ilgili çok önemli bir maç. Fenerbahçe'yi de çok yakından ilgilendiriyor.
Yani bütün Türkiye Beşiktaş'ı tutar o maçta. Yani çünkü Galatasaray'ın şampiyon olmasını bütün dünya ya da Türkiye istemez.
Sadece Galatasaraylılar mı ister?
Evet.
Peki maçla ilgili ne diyorsun? Nasıl bir maç olur? Sen maça gideceksin herhalde.
Evet, gideceğim. Yenilmezlik serisini yıkacağız.
Yeneceksiniz yani Galatasaray'ı.
Golü de Rafa atar. Başka bir sıfır Beşiktaş.
Kaç kaç biter?
Yani başka kim atacak ki Rafa, Rafa atmasa?
Beşiktaş Galatasaray derbisinin sence şifresi ne? Yani en önemli noktası ne?
Anlamadım soruyu.
<laughs> Beşiktaş Galatasaray maçında en önemli şey ne olur? Yani neler etkili olur maçta?
Taraftar.
Nasıl olacak sence?
Çok iyi.
Ne yapacaksın sen, maça gideceksin gene?
Şunayda yavrumu söylerim öyle.
Şınanaydı yavrum mu?
Susmadan ta- takımı desteklerim.
Taraftara var mı bir çağrın buradan maçla ilgili?
E, bağırmayan tarafta bu maçta çok bağırsın.
Herkes bağırsın değil mi? İyi mi son zamanlarda tribün performansı?
O her zaman iyi. Bütün her şey değişiyor. Bir taraftar değişmiyor.
Sence Solskjaer mi daha iyi, Okan Buruk mu?
Tartışılmaz son şu ayar.
Diyorsun.
Evet. Okan Buruk, e, Galatasaray zaten yönetim istifa istiyor.
Öyle mi?
Evet.
Okan Buruk'un mu gitmesini istiyor?
Evet.
Galatasaray'da o maçın en önemli oyuncuları kim olur derbide?
doksan dokuz numaradaki. İsmini unuttum. L Lemin, L ile başlıyordu sanırım. Lemina, evet.
Osimhen?
E, bugün belini kıracak Rafa onun. E, Barış Alper'in kırmıştı. Bu sefer de Osimhen'in kırmaya geliyor Rafa.
Belini.
Evet.
Allah Allah.
E, çalım atarak belini kırmaya geliyor Rafa Silva Osimhen'in.
Derbide kim oynamalı ilk on birde?
Ka- kalede, kalede Mert Günok.
Evet.
Defans Emirhan Topçu. Palista, sağ bek Svensson, sol bek Masuaku, orta saha Gedson, Rafa Silva, sol kanat Rashica, sağ kanatta Muçi ya da Kenny. Hadi Kenny olsun, ikinci yere e, Muçi'yi sokarım.
Tamam.
İleride Immobile.
Yine bir kişi eksik kaldı.
E, João Mario.
Joao Mario nerede oynuyor?
O da orta sahada oynuyor ama orta sahanın e, solunda oynuyor.
Galatasaray'ın Kadrosunu sayar mısın? İdeal on bir.
Asla olmaz.
Say ya, bizim için ne olacak?
Asla olmaz.
Ne olacak bir kere Galatasaray'dan konuşsak?
Ya Galatasaraylı birini çağırın o saysın. Ben niye sayayım?
Kadro bile mi say, isim bile mi söylemek istemiyorsun?
Evet, Galatasaray'ın G'sini bile ağzıma almak istemiyorum.
Orada var ya sen kendini kaybedersin şu Beş-, Beşiktaş Galatasaray derbisinde vallahi bir gol atarsanız falan var ya ne sevinirsin ha.
Evet.
Değil mi?
Çok sevinirim. Belki bayılabilirim bile de.
Ha, o kadar.
Öncesinde zaten K T K'nin orada çok coşacağız. Parayla şampiyonluk söyleyeceğiz.
Ne sözü?
Şenay'da yavrumu söyleyeceğiz.
Şinanay'da yavrum ne?
Şenay'da yavrum şenay şenay devamı da yok.
<laughs> Biliyorum. <laughs> Tabii mu? <laughs> Devamı da yok.
Devamı küfür.
Küfürlü. Onlar ayıp değil mi? Söylemiyor çocuklar öyle şeyler.
Ben söylüyorum.
<laughs> Sen maçlarda bazen söylüyorsun, duyuyoruz.
Evet söylüyorum.
<laughs> Mourinho mu Okan Buruk mu, neden?
Mourinho.
Neden daha iyi?
Bu da tartışılmaz Mourinho. Yani bütün takıma sorarsan bir Galatasaray dışında.
Herkes Mourinho mu der?
Evet.
Sen büyüyünce kaleci olacaksın ha?
Ben çocukluğumda başladım ama futbola.
Kaç yıl oldu ya? İki yıldır futbol mu oynuyorsun?
Üç bile olabilir hatta.
Ne diyorsun ya? Nasıl duruşlarını göster böyle bak.
Böyle.
O bir kartal şeyi o.
<laughs> Kartal, kartal şekli işte.
<laughs> Kartal şeklinde mi durur kaleci?
Bütün, bütün dünya Beşiktaş'ı sevdiği için kartal şekli koymuşlar.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ediyoruz.
Mert'cim bir forma hediyesi verelim mi derbi öncesi?
Bana da forma ver.
Hediye veriyoruz. Sana da mı hediye verelim?
Evet. Bana vermezseniz çekiliş de olmaz.
Tamam, o zaman biz sana hediye verelim.
Tamam.
Zeyy T V olarak Beşiktaş forması hediye edelim.
Tamam.
Bir de sen birisine hediye et.
Tamam olur ama hangi forma? Yeni sezon forması. Zeyy T V'ye abone olun. Bu videonun altına skor tahmini yapın. Beşiktaş forması hediye.
Bir de marş. Şinanay mı? <laughs> Tipe bak.
Annem olmasa olurdu.
<laughs>
Ama devamını söylemezdim.
E, tabii. Söylenmez.